Amirliği kurduk. Onlar da burada sağ olsunlar sizler için mücadele ediyorlar. Hocam bayağı kalabalıklaştı abi. Kimse ayakta kalmasın lütfen. Şey yapalım. Size zahmet. Başımızın tacısınız. En iyi narkotik polisi anne. Bizim projemizin adı bu. İçişleri Bakanlığı tarafından hazırlandı. Direkt Sayın Bakanımızın talimatıyla hazırlandı. Peki hiç düşündünüz mü? Neden anne? Hassas olduğu için. Anne ilgili alakalı olduğu için. Babalara nazaran tabii. Babalar da, onları da dışlamayalım da onlar da ilgili alakalı. Biz de babayız. Arkadaşlar merkez baba. Ama anne faktörü çok farklı bir faktör. Anneler çok hassas. Anneler bilir, anneler duyar, anneler hisseder. Değil mi? Yapılan araştırmalarda yüzde kırk yedisi madde kullandıkları anda maddeyi maalesef ki evlerinde kullanıyor. Nasıl evlerinde? Ev ortamında anne baba evdeyken diyemez. Her kesimden, her şahsın başına gelebiliyor. Onun için hepimizin dikkatli ve duyarlı olması lazım. Bunu hep birlikte yapacağız. Sadece kolluk kuvvetlerine bırakırsak olmaz. Vatandaşlık görevimizi yerine getireceğiz. Sizler daha dikkatli ve duyarlı olacaksınız. Bakın böyle bir tehlike var. Adıyaman'ımız, ilçeniz de buna dahil, çok çok iyi durumda. Ama böyle bir tehlike var mı? Maalesef ki var. Yok dersem değil mi? Yalan konuşmuş olurum. Böyle bir tehlike olduğu için biz istiyoruz ki artı bir kişi dahi bu illete bulaşmasın. Video sana zahmet oradan fısıldayıverelim.
Görmediğimiz, bize yakın olmayan yerler. iki bin on yedide uyuşturucudan ölen dokuz yüz kırk bir genç, sonraki yıl altı yüz elli yedi ve geçen yıl ölen üç yüz kırk iki gencin de zaten buralarda yaşadığı.
Ses duyuluyor değil mi? Arkaya geliyor mu ses? Duyarlı olmamız lazım. Duyarsızız. Bakın biz kapı kapı tabiri caizse geziyoruz, dolaşıyoruz. Annelerimiz bilsin. Annelerimiz bilsin ki bir adım ileride olalım. Biz onlardan her zaman bir adım ileride olalım. Biz bu gayreti gösteriyoruz. Maalesef ki bir kişi gelmiş. Merkezi sinir sistemini etkileyerek akli, fiziki, psikolojik dengesini bozan, kişi ve toplum içerisinde ekonomik ve sosyal çöküntü meydana getiren, alışkanlık, bağımlılık yapan, kullanılmadığında kullanılması, bulundurması, üretilmesi ve satışı yasak olan maddelere uyuşturucu maddeler. Normal vatandaş tabii ki bizim kadar bilmeyebilir. Biz onun için karşılaşılan küçük bir problemi dahi bilmek istiyoruz. Az önce anlattığım durumda vatandaş orada uyuşturucu satıldığını bilmiyordu. Bilemezler.
Ne yaptı? Oradan şüphelendi. Baktı ki orada problem var, hoşuna gitmeyen bir durum var. Bize bildirdi. Biz ne yaptık? Araştırdık, çalıştık, baktık. Uyuşturucu satılıyor. Normal vatandaştan, sizlerden istediğimiz en ufak bir şeyi biz bilmek istiyoruz. Sadece en ufak bir şey. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Daha çok dikkat edeceğiz yani çevremize.
Tabii ki. Çok çok dikkat edeceğiz. Ne dedim? Her zaman biz bir adım daha önde olmamız lazım. Bunu birlikte yapacağız. Bakın burada tonlarca uyuşturucu madde var. Parası direkt terör örgütüne gidiyor. Tespit edilmiş, görüyoruz değil mi? Burada bir gram var. iki gram bilemediniz. Parası yine terör örgütüne gidiyor. Yani sokakta dolaylı yollarla terör örgütüne gidiyor. Bu da çok önemli. bir gram yakalatsak ne olur, yakalatmasak ne olur? Bu küçük bir şey, bir şey olmaz demememiz lazım. Biz dediğim gibi problemi hemen kolluk güçlerine, kuvvetlerine bildireceğiz. Uyuşturucu suçları, uyuşturucu madde.